Evet, herkese merhabalar. Kamu İlan YouTube sayfasına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere sadece yayınlanan ilanları paylaşıyoruz. Şu şu kadar ataması olacak, bu bu kadar ataması olacak deyip belirsiz tarihli olan ilanları paylaşmıyoruz. Efendim bugün yine kamu kapısında 4500 geçici işçi alımı paylaşımı yayınlandı. Orman Genel Müdürlüğü tarafından. Efendim burada 4500 işçi alımında orman işçisi pozisyonunda 3105 kişi, arazöz şoförü pozisyonunda 812 kişi, dozör operatöründe 160, grader operatöründe 233, ekskavatör operatörü pozisyonunda 112, iş makinesi operatörü pozisyonunda 36, pardon ve traktör operatörlüğünde 32 olmak üzere toplam 4500 geçici işçi alımı paylaşıldı efendim. Bu adaylar kura yeri ve tarihi İşkur açık iş ilanları belirtilecek olup İşkur üzerinden başvuru yapılacaktır. Yine bu ilanın, resmi ilanın <clears throat> paylaşımını linklerde, yorumlarda sabitleyeceğim. Linkini oradan da detaylı olarak siz de inceleme imkanına sahip olacaksınız. Yine genel şartlarımız söz konusu. Yabancı uyruklu olmamanız gerekmekte, Türk vatandaşı olmanız gerekmekte. Başvuru süreci itibariyle 18 yaşını tamamlamamız gerekmekte. Başvuru yapacak adayların affa uğramış olsa bile devlette herhangi bir suç, herhangi bir şey uğramış olmaması gerekmekte. Başvurunun son günü itibariyle kamusal hakları kullanmaktan yoksun bırakılmamış olmamak gerekmekte. Başvurunun son günü itibariyle talep edilen öğrenim durumu ile diğer genel ve özel şartlara haiz olmak gerekmekte efendim. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumunda emeklilik ve yaşlılık veya malulük aylığı almıyor olmak gerekmekte. İşkur açık iş ilanı belirten yerleşim biriminde ikamet ediyor olmanız gerekmekte. Her aday yalnızca bir meslek koluna başvuru yapabilecektir. Talep şartları taşımadığına sonra anlaşan adayların ilan, kura ve sınav atama süreçleri sonlandırılabilecektir. Açık iş ilanı sayısının 4 katı kadar asil, 4 katı kadar da noter huzurunda kura çekimleri belirlenecek olup kura yeri ve benzeri bilgilendirme ile bölge müdürlüğü internet sayfasında yayınlanacaktır. 4 katı kadar asil, 4 katı kadar da yedek alınacak yani. Bu ne demek oluyor? Asiller biliyorsunuz ki evrak çağrımına çağrılıyor. Evrakları teslim ettikten sonra herhangi bir yanlışlık, herhangi bir suça karışma, herhangi bir sıkıntı olduğu zaman Yedeklerden çağrılıyor. Yani her eksik asil durumunda sayısı kadar yedek çağrılıp bu şekilde işleyiş devam ediyor. Orman işçisinde en az ilköğretim mezunu olmanız lazım. Cinsiyetimiz erkek. Başvuru sürecinde ilk gün itibariyle 25 yaşını doldurmamış olmanız lazım efendim. Yine iş makine operatörlerinde yine en az ilköğretim mezunu olmak ve ön lisans mezunu, en fazla ön lisans mezunu olmanız gerekmekte. Yine burada dozer operatörü, grader operatörü, ekskavatör operatörü, arasöz, traktör operatörü özel şartlarını da yine yorumlara sabitlemiş olduğum linkten detaylıca araştırabilirsiniz. Unutmayınız ki bu 4500 işçi alımı geçici bir iş ilanıdır. Tabi ilerleyen zamanlarda resmiyete dökülürse, yani resmiyete dökülürse kastım ilerleyen zamanlarda <clears throat> belki bu işçi alımlarından da kadroya geçme vesile olur inşallah diyelim. Kendinize iyi bakın. Herhangi bir soru ve görüşlerinizde altlarda, yorumlarda sabitlenen linkten bana ulaştırabilirsiniz. İnşallah birkaç kişiye vesile olabilsek ne mutlu bana. Bir sonraki paylaşılan ilanlarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esenlikleriyle kalın.